Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Mine Survival 100 Days Challenge yapacağız. Yani Mine Survival'da 100 gün hayatta kalmaya çalışacağız. Öncelikle kazıkları toplayalım. Bu video biraz eğitici olacak. Hem eğitici hem öğretici. Öncelikle odunu kırıyoruz. Bakalım. Şu büyük odunlardan kırmaya çalışın. Küçük odunlarla arasında bir vuruş fark var ama artı 2 odun veriyor. Kâr kârdır. Evet, ilerleyelim. Şu örümcek bizi görmeden önde toparlayarak 4 odun kırarsak çok güzel olur. Evet. Ağacımızı hemen ekelim. Şimdi <clears throat> öncelikle ne olacak? Öncelikle size Mine Survival'da nasıl bir base kurmanız gerektiğini öğreteceğim. Base kurmanızı öğrettikten sonra nasıl hayatta kalınır, nasıl güçlendirmeler yapılmalı, hangi kaynak neye kullanılmalı, bunları öğreteceğim. Siz de şimdiden videoya bir like atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Videonun öne çıkması için like atmanız lazım. Bir de kanala abone olursanız gene çok iyi olur. Benim kombinasyonu dizeyim şuraya. Evet, önceliğimiz ilk gün odun olacak. İkinci gün demir ve taş. Hatta demiri bugünden kasabilirim. İlk gün zaten bilmeyenler varsa eğer, çünkü öğretici demiştik. İlk gün zombiler veya kolay modda girdiyseniz, ama kolay mod bilin ki kolay değil. Yani oyunun mesela kolayı normal, normalı hard, hard'ı ne bileyim hell falan. Orada yazdığı gibi kolay, normal falan değil. Kunduzlar gelmeyecek ilk gün. İkinci gün kunduzlar gelmeye başlayacak. O yüzden ikinci günde yerleşmek zorundayız. Bu arada hiçbir malzemenizi kırmayın. Asla ama asla kırmayın. Olabildiğince bir üst segmentte ne varsa ona geçin. Ben mesela birazdan baltayla bu kazmayı taşa çevireceğim. Yani taş kazma ve taş balta olacak. Ama onun için biraz daha odun kıracağız. Arkada demir var. O demiri almaya gideceğim. Bu mavi gördüğünüz, mavi olan Bunlar elmaslar. Gayet değerli. Hatta çok değerli. Yapabileceklerinizin sınırı yok onunla. Çok sizi bayağı avantajlı duruma getiriyor. Tabi onları da yine düzgün kullanmanız gerek. Şimdi baktım benim kazmam kırılacak gibi. O yüzden kalan vuruşları tahtayla yapmayı tercih ettim. Şimdi gidelim ve öncelikle buradan taş mı yetmiyor? Balta ve kazma. Ha, pardon, tamam. Balta ve kazmamızı yaptığımıza göre burayı kırabiliriz. Bunu kıracağız. Yanımıza bir adet kömür lazım. Bir adet meşale yapıp gece de durmayıp çalışacağız. Çünkü ilk gece dediğim gibi gerçekten aşırı önemli. Oyunda resmen sizi ayakta tutan şey birinci gece. Ve nereye kurulduğunuz önemli. Size şimdi suyun yanında nasıl kurulabileceğinizi öğreteceğim. Hem de en iyi şekilde. Bulduğunuz bütün demirleri abanın. Bu arada ilk günlerde asla ama asla domuzdur, geyiktir kesmeye çalışmayın. Hiçbir hayvanı kesmeye çalışmayın. Benim gibi bu meyve veren ağacı kesip oradan açlığınızı ve çok az da susuzluğunuzu doyurabilirsiniz. Şunu alalım. Çünkü ilk günlerde gene işimize yarayacak. İlk günlerde dediğim bu bizi ta bir 4-5 gün götürecek. Şimdi araştırmaya devam, kaynak toplamaya devam. Öncelikle işimiz kaynak toplamak. Eve daha geçmiyoruz. Taş da lazım ama taşı ikişer ikişer bu kırdığımız madenlerden alabiliyoruz. O yüzden topları dikene kadar taşları kırmakla uğraşmıyorum ben. Tabi tercih meselesi. Odunları, taşları ne var ne yok alacağız, toparlayacağız. Başlangıç malzemeleri önemli ve pekala. Boş boşuna durmasın. Evet, güzel. Bu bizi biraz daha tutar. Biraz daha tok tutar. Hatta 150 fullledik. İlk işimiz... Oo, biz en yukarıdaymışız yani. Biraz aşağı inip büyük suyun bulunduğu bölgede kurulacağız. Onu da hemen nasıl olacağını göstereceğim ama önce şunu kıralım. Açlığımız olmasa bile hafif susuzluğumuz için bile meyveleri yiyebiliriz.
Evet, başlangıçta karakter cidden aşırı yavaş. Çok aşırı yavaş. Gene dediğim gibi malzeme, bizim kazmamız kırılmadı, güzel. Hiçbir şeye takılmadan dümdüz devam ediyorum. Şimdiki amacımız büyük bir su kaynağı. Su kaynağının oraya yerleşeceğiz. Çünkü benim base'imi ben oraya kuracağım. Demirler önemli ama base öncelikle. Şöyle bir bakalım. Bu küçük çiçekleri de toplayalım. Bu olmaz mesela. Bu çok küçük. Bu hiçbir işinize yaramaz. Videoyu şimdi izlemeyeceğim. Video izleyeceğim ama bunu size videoda göstermem. Kapatırım orayı. Evet, ikinci çiçeğimiz. Bu bizim can kaynağımız bu çiçekler ve biz günün çoğunu boş geçirdik. Bu çok canım sıktı. Cidden canım sıktı, o yüzden biraz çalışalım. Aa, çok güzel. Bunun olması çok güzel. Ah be. Aa, tamam, güzel. Susuzluk. Oo, çok güzel oldu. Tamamdır. Biraz şanssızlığımızı şansa çevirdik. Ve bize halen demir var. Tamam. Bunun olması çok güzel. Şunu da kıralım. Malum demirden silver'a geçireceğiz. Ben bir an önce altına veya elmasa geçirme taraftarıyım. Bu balta ve kazmayı. Kazmayı yine silver yapacağımız için biraz daha toplayalım. Ve bu arada ikinci gün olmak üzere. Sorun yok. Eğer ikinci günde yerleşemezseniz üzülmeyin. Yanınıza şu kazıkları alın, kenara geçin ve durun. Çünkü ikinci gün iki tane mi ne herhalde geliyordu bu kunduzlardan. Yani yine çok değiller. Ve altınlara denk geldik. Çok güzel oldu bu. İkisi de yan yana. İki altın damarı. Bu da demek oluyor ki direkt altına geçebileceğiz. Hem balta hem kazma. İlerleyelim. Allah Allah, şimdiye kadar çıkması lazımdı ya. Su kaynağını bulamadık. Bu küçük su kaynağından ama. Bu olur mu? İş görmez bu. İş görmez. Bize büyük su kaynağı Lazım ve altın lazım. Ve aynı zamanda demir de lazım. <clears throat> Demek ki kurulmamız 3. günü olacak. Olsun, geç olsun, güç olmasın. 100 gün hayatta kalabilmemiz için bizim o büyük su kaynağına yerleşmemiz lazım. Neden? Üst taraftan hem bize bir korunak sağlıyor. Yanı sıra su kaynağı. Yani su da çok önemli. Çok çabuk bitiyor görüyorsunuz. Normalde yediğim elmalar ve içecek olmasa ben kurmak zorundaydım. Çoktan ben gitmiştim. Kazığımız var bizim. Nerede? Bir tane burada. İki tane şöyle şöyle. Ben sana bizim yapalım. Evet, ve buradan yapmamız gereken şeyleri yapalım. Öncelikle bunu yapacağız. Sonra bu hazırda dursun. Bu da bayağı iki tane eksik kaldık yani. Boşu boşuna tahta gitti. Ve demir de gitti yanı sıra. Bu kötü oldu. Ama sorun yok. Şimdi bir kamp ateşi lazım bize. Bana nereden vuruyor ya? Alan içinde vuruyor. Evet, bize İngiliz anahtarı da lazım. Demir bize çok lazım ve bitmedi aslında, evet bitmemiş. Şimdi aslında daha hızlı odun kırmak adına direkt gümüş baltaya geçmek istiyorum. Aynen, direkt gümüş baltaya geçelim. Malzemelerimiz tamamdır. Şu anlık hiçbir eksiğimiz yok. Hatta artımız var. Ben şimdiden şunları kırmaya başlayayım. Ama canları full bir şekilde. Boşu boşuna odun harcamamak adına bunları alacağız. Evet, zaten çabuk kırıldılar. Ve yanı sıra bizim derimiz ve etimiz de oldu. Bu da güzel bir şey. Şimdi demiri çok daha çabuk kırıyoruz gördüğünüz gibi. Bu tamamen elimdeki kazmanın sayesinde. Kazma çok üst bir seviye. Altın olduğu zaman bir vuruş daha az, elmas olduğu zaman bir vuruş daha az vuracak. Yani demire 4 vuruşta alacağız. Ve bu arada bulamayacağız gibi. Evet. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, kısa bir süre sonra bizim size bahsettiğim büyük su kaynağını bulmuş bulunmaktayım. Öncelikle etrafını temizle. Aa, burası olmaz. Bura olmaz. Of, nasıl denk geldiniz? Nasıl denk geldiniz siz ya? Çok vurur bunlar, çok. Kaçacağım şimdilik, yapacak bir şey yok. Bırakmıyor da peşimi ya. Dedim çok vuruyor, çok. Of. Bu cidden berbat oldu ya. Range'lerinde miyiz acaba? Acaba. Ben şöyle dursam bence range'lerinde değiliz. Aynen, buraya kurulacağım. Ben onları öldüreceğim, merak etmeyin. Onları öldürmek basit. Size onun tekniğini de göstereceğim ha bu arada. Şöyle bir yana kuracağız. Arada boşluk bıraktım çünkü su doldurmak için o boşluğu bıraktım. Yine ince öğretici detaylar. Evet, 20 canımızı doldurmayı başardık. Buradan hemen bir onlu yapalım şunu. Bu kadar yetecek gibi. Hatta fazla bile. Evet, şimdi açlık. Seni ortalarda şuraya kuracağım. Yine çok da uzak olmasın, ölümcül ölürüm. Bu et beni bayağı bir tok tutacaktır. Aynen. Dediğim gibi. <clears throat> Şimdi kazık kurmaz vakti geldi. 6 tane kazık aldım. Birini buraya. Sen öl. Hadi be. Neyse, bir kazık da buraya. Kazıklarımızı kurduk. Üçer üçer. Şimdi seni bir alalım. <clears throat> O adamları da böyle öldüreceğiz bu arada. Merak edenler varsa. Karakterimizin boku da geliyor. Bunu yaptık. Bunu yaptığımız güzel oldu. Şimdi şurayı kıracağız.
Ve bunun yerine bunu koyacağız. Bunu da bir yana atacağız yere. Ne oldu? Heh, ev belirledi. Can yapmak için biraz <clears throat> nedir o? Çimene ihtiyacım var benim. Çimen toplamam lazım. Yanı sıra bana demir de lazım. Şuradan bir su alalım. Bunu da boşaltalım, boş durmayalım. Gecemiz böyle geçecek. Bu suyu içeceğiz. Evet. Şimdi birazcık azalsın, elma yiyeceğim. Su biraz azalsın, azaldı. Evet, şimdi canımızı yükseltmeye başladık. Canımızı yükseltmeyi başardık. Bizim iletişim kulesine ihtiyacımız var. Tahta duvara ihtiyacımız var. Bol bol, hem de bol bol tahta toplayacağız. Eğer ki 100 gün hayatta kalmak istiyorsak bol bol odun toplamamız lazım. Ha, güzel, burada varmış. 3 etti. Bunu zaten bandaj yapmaya gidecek. Evet, şuradan başlayalım odun kırmaya. Hayvan öldürmek ve malzeme harcamamak açısından elmalı olan ağaçları kırmayı tercih edeceğim. 2, 3, 4 lesin. <clears throat> 4 dedikten sonra karakterimizin sağ üstte bir bok barı var. O bar dolduğu zaman canımız gidiyor ve cidden aşırı hızlı can götürüyor. Götürmemesi adına bir tuvalet yapacağız. Onun için de 4 tane çimen lazım bize. Hiç bu odunu es geçmemeye çalışacağım. Tabi es geçmezken de büyükleri kıracağım. Bu arada arkadaşlar ben videoyu izleyip tekrar geri geleceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar, geri geldim, videoyu izledim. Şşş. Bu muydu yani? Bu muydu?
Oo, güzel. Üşüdüm diyor. Bu karakterin böyle dediğini ilk kez duyuyorum. Takip et beni. Güzel hasar yedin, güzel güzel. Aa, vurma. Güzel. Evet, güzel. Bu çok güzel oldu. Yani bir nevi güzel oldu. Hepsine hasar yedirttim. Hepsinin canı az. Kesmem daha kolay olacak. Ama kesmek için elmas kılıç yapmam lazım. Onu da yapacağım. O kaçar yol yok. Ama size ben eğer bu köylüleri öldürmek istemiyorsa, yerliler pardon. Bu yerlileri öldürmek pek umurunuzda değilse elmas kılıç asla yapmayın. Çünkü domuza altın kılıç da 2 vuruyor, elmas kılıç da 2 vuruyor. Yani can barları aynı olduğu için genel olarak hayvanların pek bir işinize yaramıyor. Akşam ısınacağız. Bu arada ilk kez başıma geliyor bu benim. Karakterin üşüdüm dediği, öksürdüğü ilk kez başıma geliyor. Bir şeyler yemeyeceğim. Yememeye dikkat edeceğim. Çünkü boklarımız bayağı dolu. Ağzına kadar dolu neredeyse. Tamam, o önemli değil. O her zaman dolar. Ateşin yanına gideriz. 70 yaparız onu. Hallederiz. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yanı sıra videoma yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Eksiklerimi, artılarımı yazarsanız çok mutlu olurum. Özellikle eksim olduğunu düşünüyorsanız bunu yorumlara yazın. Kanalı sizin sayenizde genişleteceğiz. Sizin sayenizde büyüteceğiz. Sizin yardımlarınıza ihtiyacım var. Evet, bunları kuruyorum. Odun ihtiyacımızı galiba 2 gün sonra buradan karşılayacağız. Hemen ısınalım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Dediğim gibi genelde başıma gelmediği için karakterin yavaş ısındığını bilmiyordum. Isınmaya devam diyecektim. Ya bana niye vuruyorsun? Orada götüne kazık batıyor, gene bana vuruyor ya.
Of. Kır payı kır. <clears throat> Seni de bir tur genişletelim. Kıralım şurayı. Gündüz olsun, videoyu bitireyim burada. Dediğim gibi beğenirseniz devamını her türlü çekerim. Gündüz olması lazım. Lavaboya da girelim. Biraz ısındık. Şimdi yapmamız gereken şu. <clears throat> Bir sürü tahta duvar. Galiba bir 30 tanesi şu anlık bize yetecektir. Tahtamız bitmiş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videoyu da burada bitirelim. Diğer bir bölümde, diğer bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.